Indigo ile bu sene tanıştık ve bayağı bir farklı yani. Bu benim ikinci ekişim ayçiçeği olarak. Hiç gübre falan atmadım. Yani bu sene de atmadım. Ne bir zehir attım ne bir şey attım. Bu da aynı. Bunda da şu anda görüyorum. Yani gövdesi kalın, yaprağı canlı. Gelen buradan çiftçiler geçiyor, bana telefon açıyorlar. Bu ne diyorlar? Ayçiçeği olduğunu bilmiyor adamlar. Bu yani hep mısır, pamuk, başka bir şey yok. Ben aramış, dayı diyor sen bu ayçiçeğine ne yaptın da diyor böyle oldu diyor. Biz ikisinden diyor böyle diyor, yani gövdesi diyor iplik gibi diyor. Rüzgar oldu mu devriliyor diyor. Dedim vallahi yeğenim bir indigo diye bir şey var. Ondan ekerken karıştırdık dedim. Yani bir şeyden değil. Zor bir şey de değil. Ölçekten attık dedim, karıştırdık. Ektik dedim ve sonuç bu. O 30 kilo gübre attım diyor zemine. Ama gördüğün üzere bilmiyorum, Allah razı olsun arkadaşlardan. Yani demek istedim, çok memnunum. Arkadaşlara tavsiye ediyorum.